Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Aramızdaki iletişimimizin kopmaması için ve sizlere destek olabilmem için Instagram kanalımızı takip ediniz. Sorularınız olursa oradan sorunuz. Müsait olduğumda sorularınızı muhakkak cevaplayacağım. Instagram kanalımıza ana sayfa sağ üst köşeden ya da videonun açıklama kısmındaki Instagram linkini tıklayıp takipçi olabilirsiniz. Ayrıca ücretsiz iddia Telegram grubumuz var. YouTube'da vermeyeceğim maç tahminlerini orada veriyorum. Telegram'da da kazandırmaya devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun açıklama kısmındaki ücretsiz Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar web sitemizi de açtık. Telegram ve YouTube'da vermediğim farklı maç tahminlerini, farklı kupon tercihlerimi web sitemde paylaşıyorum. Videonun açıklama kısmındaki web site linkine tıklayıp web sitemize ulaşabilirsiniz. Birinci hafta Spor Toto Bülteni sürpriz tahminlerine hoş geldiniz. kırk sekizinci hafta sonuçlarını spor toto nokta gov nokta t r'den ulaşabilirsiniz. Ben iki yüz elli altı T L'ye bütçemi sabitleyerek sizlere sürpriz tahminlerimi vereceğim. Hiçbir tahminin garantisi olmadığını bir kez daha hatırlataraktan sürpriz bültenimize hemen başlayalım. Arkadaşlar izlenme sayımız oldukça yüksek. Fakat like, beğenme sayılarımız oldukça düşük kalıyor. Şu like'ları gönderin ki biz de bu kadar çalışmamızın, emeğimizin karşılığını alalım. Bir de lütfen kanala abone olun. İzleyin arkadaşlar. İzlenmemiz çok yüksek. O kadar çok kişisiniz ama hiçbiriniz kanala abone olmuyorsunuz. Zil işaretine basıp bildirimini açtığınızda video yüklendiğinde bildirim de gelir. Hadi bildirim istemiyorsunuz, takip etmek istemiyorsunuz. Fakat lütfen abone olun kanala arkadaşlar. Biz de bu şekilde emeğimizin karşılığını alalım ve bize de destek olun. Bir like'a bas ya da beğenmiyorsan bir dislike'a da basabilirsin. Evet, bültenimize başlayacak olursak ilk karşılaşmamız on üç Ağustos iki bin yirmi bir'de saat yirmi otuzda Türkiye Ligi'nden Beşiktaş'ta Rizespor karşılaşması. Oranlara göre baktığımızda Beşiktaş'a bir ev sahibi galibiyet oranı yüzde yetmiş iki, beraberlik oranı yüzde on yedi, deplasman galibiyet oranı ise yüzde on gibi bir oran çıkıyor. Benim tercihim ev sahibi kazanır. on beş Ağustos iki bin yirmi bir saat yirmi bir kırk beşte tekrar Türkiye Süper Ligi'nden Adana Demirspor'la Fenerbahçe karşı karşıya geliyor.
Takımların galibiyet, beraberlik ve deplasman galibiyet yüzdelerine baktığımızda ev sahibi galibiyet oranı yüzde yirmi bir, beraberlik oranı yüzde yirmi dört, deplasman galibiyet oranı da yüzde elli beş gibi bir oran çıkıyor. Bu maçla ilgili benim tercihim sıfır iki çifte şans. on altı Ağustos iki bin yirmi bir saat yirmi bir kırk beşte Türkiye Ligi'nden Giresunspor'la Galatasaray karşı karşıya geliyor. Oranlara göre ev sahibinin galip gelebilme oranı yüzde on yedi. Maçın berabere bitme oranı yüzde yirmi üç, deplasmanın galibiyet oranı ise yüzde elli dokuz gibi bir orana tekabül ediyor. Maçla ilgili benim tercihim sıfır iki çifte şans. on dört Ağustos iki bin yirmi bir Türkiye Ligi'nden saat on dokuz on beşte Karagümrük'ün ev sahibi yaptığı karşılaşmada Karagümrük Gaziantepspor'la karşı karşıya geliyor. Oranlara göre taraf bahislerini değerlendirdiğimizde ev sahibi galibiyet oranı yüzde kırk dörde denk geliyor. Beraberlik oranı yüzde yirmi sekiz, aynı şekilde deplasman galibiyet oranı da yüzde yirmi sekize denk geliyor. Maçla ilgili benim tercihim bir sıfır çifte şans. on dört Ağustos iki bin yirmi bir Türkiye Ligi'nden saat yirmi bir kırk beşte ev sahibini Hatayspor'un yaptığı karşılaşmada Hatayspor Kasımpaşa ile karşı karşıya geliyor. Oranlara göre yüzdelik olasılıklara baktığımızda ev sahibinin galibiyet gelebilme oranı yüzde kırk beş. Beraberlik oranı yüzde yirmi yedi, deplasmanın galip gelebilme oranı ise yüzde yirmi sekiz. Benim tercihim bir sıfır çifte şans. on dört Ağustos yirmi bir kırk beşte Türkiye Süper Ligi'nden Altay'la Kayserispor Altay'ın ev sahipliğinin yapılacağı karşılaşmada karşı karşıya gelecekler. Oranlara göre taraf bahisleri yüzdelerine baktığımızda ev sahibinin galip gelebilme oranı yüzde otuz altı, beraberlik oranı yüzde yirmi sekiz, deplasmanın galip gelebilme oranı yüzde otuz beş gibi bir orana denk geliyor. Benim tercihim bir iki çifte şans. on beş Ağustos saat on dokuz on beşte Türkiye Süper Ligi'nden Başakşehir ile Alanyaspor, Başakşehir'in ev sahibi yap-, yapacağı karşılaşmada karşı karşıya gelecekler.
Oranlara göre taraf bahisleri yüzdelerine baktığımızda ev sahibinin galip gelebilme oranı yüzde kırk sekiz, beraberlik oranı yüzde yirmi sekiz, deplasmanın galip gelebilme yüzdesi yüzde yirmi dört. Benim tercihim bir iki çifte şans. on beş Ağustos iki bin yirmi bir Türkiye Süper Ligi'nden saat yirmi bir kırk beşte Antalyaspor kendi evinde Göztepe Spor'la karşı karşıya gelecek. Oranlara göre taraf bahisi yüzdelerine baktığımızda ev sahibi galibiyet oranı yüzde otuz dokuz. Beraberlik yüzdesi yüzde yirmi sekiz, deplasman galibiyet yüzdesi yüzde otuz iki. Benim bu maçla ilgili tercihim bir iki çifte şans. on altı Ağustos iki bin yirmi bir saat on dokuz on beşte Türkiye Süper Ligi'nden Malatyaspor Trabzonspor'la kendi evinde karşı karşıya gelecek. Oranlara göre taraf bahisi yüzdelerine baktığımızda ev sahibinin galip gelebilme oranı yüzde yirmi altı, maçın beraberlikle bitme oranı yüzde yirmi yedi, deplasmanın galip gelebilme oranı ise yüzde kırk altı. Benim bu maçla ilgili tercihim Trabzonspor yener, yani maç sonucu iki. on altı Ağustos saat on dokuz on beşte Türkiye Süper Ligi'nden Sivasspor'la Konyaspor, Sivasspor'un ev sahipliğini yapacağı karşılaşmada karşı karşıya gelecek. Oranlara göre taraf bahisi yüzdelerine baktığımızda ev sahibinin galip gelebilme oranı yüzde kırk altı, maçın beraberlikle sonuçlanabilme oranı yüzde yirmi sekiz, deplasman takımının maçı yenebilme oranı ise yüzde yirmi beşe denk geliyor. Benim bu maçta ilgili tercihim ev sahipliğini Sivasspor'un yapacağı karşılaşmada Sivasspor'un maçı kazanabileceği yönünde. Yani Sivasspor yener. on dört Ağustos iki bin yirmi bir saat on dört otuzda İngiltere Ligi'nden Manchester United'da Leeds United ev sahipliğini Manchester United'ın yapacağı karşılaşmada karşı karşıya gelecekler. Oranlara göre taraf bahisi yüzdelerine baktığımızda ev sahibinin galip gelebilme oranı yüzde altmış iki, maçın beraberlikle sonuçlanabilme oranı yüzde yirmi bir, deplasmanın galip gelebilme oranı ise yüzde on yedi. Benim bu maçla ilgili tercihim ev sahibi Manchester United'ın yeneceği yönünde. Ev sahibi yener. on dört Ağustos iki bin yirmi bir saat on yedide İngiltere Ligi'nden Chelsea ile Crystal Palace ev sahipliğini Chelsea'nin yapılacağı karşılaşmada karşı karşıya gelecekler.
Oranlara göre taraf bahislerinin yüzdelerine bakacak olursak ev sahibinin galip gelebilme oranı yüzde yetmiş altı, beraberlik oranı yüzde on altı, deplasman Crystal Palace'ın galip gelebilme oranı ise yüzde sekiz. Benim bu maçla ilgili tercihim ev yener. Tercihim bir. on beş Ağustos iki bin yirmi bir saat on sekiz otuzda İngiltere Ligi'nden Tottenham'la Manchester City ev sahipliğini Tottenham'ın yapacağı karşılaşmada karşı karşıya gelecekler. Tottenham'ın maçı kazanabilme olasılığı yüzde on yedi. Maçın berabere bitebilme yüzdesi yüzde yirmi üç. Manchester City'nin deplasman takımının maçı kazanabilme olasılığı ise yüzde altmışa tekabül ediyor. Benim bu maçla ilgili tercihim sıfır iki çifte şans. on beş Ağustos iki bin yirmi bir saat on sekiz otuzda İspanya Ligi'nden Celta Vigo ile Atletico Madrid, Celta Vigo'nun ev sahipliğini yapacağı karşılaşmada karşı karşıya gelecekler. Oranlara göre taraf bahisi yüzdelerinin gerçekleşme olasılıklarına baktığımızda Celta Vigo'nun maçı kazanabilme olasılığı yüzde yirmi, maçın berabere bitebilme olasılığı yüzde yirmi yedi, Atletico Madrid'in maçı kazanabilme olasılığı ise yüzde elli üçe denk geliyor. Benim bu maçla ilgili tercihim deplasman Atletico Madrid yener. iki. on beş Ağustos iki bin yirmi bir saat yirmi birde İspanya Ligi'nden Barcelona ile Real Sociedad ev sahipliğini Barcelona'nın yapacağı karşılaşmada Messi'siz Barcelona Real Sociedad'a karşı karşıya gelecek. Oranlara göre taraf bahislerinin gerçekleşebilme yüzdelerine baktığımızda Barcelona'nın maçı kazanabilme olasılığı yüzde elli beş, beraberlik oranı yüzde yirmi dört, deplasman Real Sociedad'ın maçı kazanabilme oranı ise yüzde yirmi bire denk geliyor. Benim bu maçla ilgili tercihim bir sıfır çifte şans. Evet arkadaşlar, Spor Toto sürpriz tahminlerimizi yorumladık. Tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiği kadar ideal ve mantıklı, yüksek potansiyeli kazanma olasılığı olan ve para kazanabileceğimiz seçenekleri oluşturup sizlere sunmaya çalıştım. Unutmayın ki hiçbir ihtimalin garantisi yoktur. Eğer size yardımcı olduğumu düşünüyorsanız bu videonun daha çok kişiye ulaşması için Instagram, Twitter, Facebook, Google'daki iddaa hakkındaki forumlar gibi sosyal medya platformlarında bu videoyu paylaşabilirsiniz. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir. Sonuçta en azından tercihinizi bu şekilde belli etmiş olursunuz. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımızı takip ediniz ve arkadaşlarınıza öneriniz.
Like'larınızı da lütfen eksik etmeyiniz. Umarım kazanırız. Şans her zaman sizin de olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.